Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Güzel bir soruyla karşınızdayım. Haydi gelin beraber bu soruyu inceleyelim. Şimdi arkadaşlar burada böyle bir eşitlik vermiş, böyle bir şey soruyor. Şimdi benim bir şeyler yapmam lazım. Bakın şu köklü ifadeler olunca, işin içinde biraz daha köklü olunca, yani güzel bir iki kare farkı, güzel bir çarpanlara ayırma yapılarak soru daha sade bir hale dönüştürülebilir. Şimdi şuradaki 3'ten mütevellit bir 9 çarpanı arıyorum. Çünkü bu ikinci kuvvetim var. Üçüncü kuvvetim olsaydı bir 27 falan arardım arkadaşlar. Şimdi buradaki 3'ten dolayı bir 9 çarpanına ihtiyacım olduğundan şu eksi 8a değil de a kare eksi 9a olarak burayı yazmaya çalışsam. Ama sonuç olarak bu bir eksi 8a. Ben bunu istediğim gibi eksi 9a yapamam. Ama şöyle yaparsam olur değil mi arkadaşlar? Peki o zaman eksi 3 kök a diyelim eşittir 0 diyelim. Tamam, devam edelim. Arkadaşlar şimdi bakın burada bir iki kare farkı uygulanarak şu çarpanlardan birini elde ettik ve soruda güzel bir aşama kaydettik. Peki burası a kare ise burası neyin karesi? 3 kök a'nın karesidir değil mi? Sağ tarafta da a kare eksi 3 kök a'mız var. Şimdi buradaki kare farkından a eksi 3 kök a olsun bakalım. A artı 3 kök a olsun. Sağ taraftan da a eksi 3 kök a'mız var. Şimdi o zaman hemen a eksi 3 kök a parantezine bir alalım. Bakalım ne gelecek. Buradan a artı 3 kök a'mız var. Buradan da birimiz var arkadaşlar. Burası sıfırmış. O zaman ya diyeceğiz ki a eşittir 3 kök a olmalı ki 0 olsun. Ya da diyeceğiz ki a artı 3 kök a artı 1 eşittir 0 olmalı. Şimdi a 9'dan farklı olmalı diyor. Gerçekten bakın bu denklemi sağlayan a değerinin 9 olduğu açıktır. Yerine yazdığımızda 9 eşittir 9 çıkıyor. O zaman bu iptal. Buradan bir şeyler yakalamaya çalışacağız. Peki şimdi bize sorduğu ifade bu. Buradan bunu yakalayabilir miyiz acaba? Yani sonuç olarak yaptığımız işlemlerle hani birazcık daha bence sade bir hale çevirdik. Ha şimdi demeyin hocam burada da 3 terim vardı, burada da 3 terim var ama bakın ikinci dereceden de artık burada ikinci derecedene dair bir şey yok. İkisi de birinci dereceden. Yani güzel bir şeyler yapılabilir. Peki ne yapılabilir? Hani ne yapıyorduk biz böyle arkadaşlar bu tarz köklü denklemlerde? Köklü tarafı bir tarafa atıyorduk. Kökten kurtarmak için her iki tarafın karesi falan alınabiliyordu. Bakın hemen şu artı a3 kök a'yı hemen bir sağ tarafa göndersem acaba ne elde edeceğim? Eksi 3 kök a oldu. Arkadaşlar bakın gidip de burada sakın karesini almayın. Hani belki karesini aldığınız zaman da çıkar ama şimdi çok güzel bir şey gördüm burada. Bakın burada karesini almak yerine her tarafı diyorum ki kök a'ya bölsem. Bakın neden son anda bir virajı değiştirdim, hemen bir farklı bir yol geldi aklıma. Çünkü sorunun sormuş olduğu Soru köküne çok yakın bir şey elde edeceğim. Henüz bu haliyle çok yakın olmadı. Ama bakın şuradaki kök A ile hem payı hem paydayı genişletirsem burası aslında a kök a bölü a'dır. Burada da bir 1 bölü kök a'mız var. A'lar birbirine götürülse kök a artı 1 bölü kök a'nın aslında ne olduğunu bulduk arkadaşlar. Eksi 3. İşte bu benim işime çok yarar. Çünkü buna çok benzer bir ifade ve artık sorunun %90'ı bitti. Soruyu tamamlamak için ne yapacağım? Her tarafın karesini alacağım arkadaşlar. Şöyle her iki tarafın karesini bir alalım bakalım. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Bir de burada ikincinin karesi var. Yani 9'a eşit olacak. Bunlar birbirine götürecek. 2'yi de öbür tarafa gönderdiğimizde a artı 1 bölü a'nın 7 olduğunu bulduk. Gerçekten de gayet de kaliteli bir soru olduğunu düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar. Başka bir gün başka bir soruyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.